Sembolle devam ediyoruz arkadaşlar. Hungering Plain bölgesindeyiz. Burada ana görevle geliyorsunuz buraya diye hatırlıyorum ama buraya geldiğinizde burada içeride bir şeyimiz var. Vault sembolümüz. Şuradan geliyorsunuz. Buradan böyle savaşa savaşa geldiğinizde şuradan içeri giriyorsunuz. İçeri girdiğinizde şurayı R3 ile çıkartıyorsunuz. Söküp atıyorsunuz. Buradan aşağı, buradan sağdan, burada duvarda yer alıyor. Lokasyonu burada bu şekilde. Bir sonrakiyle devam edelim. Vault sembol lokasyonuyla devam ediyoruz. Hungering Plain bölgesindeyiz. Gene şehre yakın bir noktada. Burada Vault sembolümüz yer alıyor. Şurada küçük bir kulübemiz var. Önündeyim şu anda. Yıkık dökük. Bunun içine girdiğinizde kafayı yukarı kaldırdığınızda orada yer alıyor. Lokasyon olarak burada bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim.